Şimdi bu dersimde neyi anlatacağım? Eşelimi nasıl kullanıyorum? Eşelle ölçümü nasıl yapıyoruz? Bu üstündeki rakamlar nedir? Arkadaşlar, eşel mezuranın küçültülmüş halidir. Yani ha elinizde e, bir mezuranız var, ha eşeliniz var. Eşel sadece küçük minyatür çizimler yapabilmemiz için mezuranın küçültülmüş halidir. Yani hiçbir farkı yoktur aslında mezuradan. Şimdi diyelim bir ölçü verdim kırk santim. Dedim ki kırk santim ölçün. kırk santimi nasıl ölçeriz arkadaşlar? Dedim ki şu çizgiden itibaren bana kırk santim ölçün. kırk santimi getiririm. Bakın kırk santim burada yazıyor. Mezuramı böyle tutarım. Çizgiler çizgime bakacak. Bu çizgiler bu çizgiye bakacak. Kalkıp da eşelimi böyle tutmayacağım. Böyle tutarsam ölçü alamam. Ölçüyü yanlış alırım. Ölçü bu şekilde alınmaz. Ölçü bu şekilde alınır. kırk santim mi dedim. Koyarsınız şu çizgiye, kırk santime koyarsınız. Sıfır ucum neresi arkadaşlar? Sıfır burası. Sıfırın yerini ne yaparım? İşaretlerim. Sonra mesela size dedim ki şu sıfırdan itibaren ya da alt etekten şuradan itibaren bana yirmi üç buçuk santimi bulun dedim. Şu çizgimden itibaren. Ne yaparım? Sıfırımı buraya oturttururum arkadaşlar. Buradan yirmi üç buçuğumu bulurum. yirmi üç buçuk, bakın yirmi bir, yirmi nerede? Bir dakika şöyle çekelim. Sıfırımı buraya oturtturdum. Bakın sıfırın ucu burada. Sıfır burada. Ne yaparım? yirmi burada. yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, tam ortası nedir? Buçuktur. yirmi üç buçuğumun yeri burasıdır. Bu şekilde ölçülerimi alırım, ölçülerimi bulurum. Eşelimi bu şekilde tutuyorum. Ölçerken kalkıp da şu şekil tutmuyorum arkadaşlar. Kesinlikle bu yanlış bir ölçümdür. Ayrıca şimdi geodral kullanımına gelelim. Geodralde de arkadaşlar ne yapıyorum? Bakın mutlaka geodralim benim düz çizgiler atmama yarar. Misal size dedim ki şu sıfırdan bu tarafa doğru kağıdımın bana sağa doğru ne dedim? İşte bir çizgi atışı yapın. Hemen ne yapmam lazım? Şu gördüğünüz çizgimi bu çizgimin üstüne oturtturarak çizgi atışı yapmam lazım. Yani tam oturması lazım. Bakın üstten ucunu sıfırıma değdirdim. Şu çizgimi alttaki çizgimin üstüne oturtturdum. Ne yaptım? Çizgi atışımı yaptım. Bu benim doksan derecelik dimdik bir açı yapmamı sağladı. Nerede bir doksan derece görürseniz bilin ki burada ne olmuştur? Geodralimizi dik bir şekilde çizgiye oturtturup bir çizgi atışı yapmışızdır arkadaşlar.
Bu her zaman için aklınızda bulunsun. Diyelim aşağıya doğru bir çizgi atışı yapacağım. Dik bir çizgi atışı yapacağım. Misal diyelim şurada şöyle bir ölçüm olsun. on dokuz buçuk olsun. Gelelim, bakın buçukların üzerinde duruyorum özellikle. Geldim, bakın çizgilerim çizgimi görecek. Yani mezurayı böyle tutmayacağım. Eşelimi böyle tutmayacağım. Eşelimi böyle tutacağım. Böyle koyacağım. Sıfıra oturtturdum. Dedim ki on dokuz buçuğu bulun. Yani yirmiden bir önceki nedir? on dokuz ile yirminin arası arkadaşlar on dokuz buçuktur. Tam ortaya ne yaptım? Bir çizgi atışı yaptım. on dokuz buçuğumu buldum. Dedim ki size on dokuz buçuğumun olduğu yerden aşağıya bir çizgi atışı yapın. Misal çizgi atışı yapacağım dimdik. Ne yapmam lazım? Şu çizgilerimden birini alttaki çizgime oturtturup o şekilde çizgi atışı yapmam lazım. Bakın ne yapıyorum? Getirdim, ucunu buraya değdirdim on dokuz buçuğumun koyduğu yere. Hop aşağıya doğru dimdik bir çizgi atmamı sağladı. Bakın hiç yamukluk var mı çizgide? Zerre kayma var mı? Hayır, yok. İşte cetvel tutuşumuz, eşel tutuşumuz çok önemli arkadaşlar.